Of ya, çantam yine yırtılmış. İnşallah bu sakız işe yarar. Mehmet, ben dışarı çıkıyorum. Sakın ödevlerini bitirmeden kalkma.
Tamam anne. Haydi bakalım, operasyon başlasın. Gel vatandaş, 5 dakikada resminiz yapılır. Amca, resmini yapmamı ister misin?
İsterim ama beni genç çizeceksin, tamam mı?
Sen bu şekeri bitirene kadar resmin hazır olur amca. Al bakalım.
Vay be, gencecik olmuşum.
Ayağına sağlık amca.
Mehmet, neredesin? Nereye gitti yine bu çocuk ya? Hey palyaço, bu çocuğu gördün mü?
Evet teyze, bu tarafa gitti. Anne, sana bir sürprizim var.
Ben sana dışarı çıkmak yok demedim mi?
Sana yeni bir çanta aldım anne.
Bunu sen nasıl aldın Mehmet?
Boş ver anne, senden değerli mi? Arkadaşlar, eğer siz de annenizi benim kadar çok seviyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olun lütfen. Yoruma da hangi takımı tuttuğunuzu yazın bakalım.